Yani şu an size kreşimizi çekiyoruz. Şuradan bir sayın bakalım kaç tane çocuk kafası var.
Daha baştan.
Evet, bütün böyle kampçılar, çocuklu kampçılar birleştik. Ama ben bu durumdan çok mutluyum.
Bu sağlıklı olduğunu gösteriyor.
Allah.
Mesela bu üç doksan, üç doksan, üç seksen olsaydı onun bir hücresi, bir hücresi ölmeye başladı yani.
Evet, burada şimdi e, drone doktorumuz ayağımıza geldi. Drone adam <laughs> Onur.
Evet, kısa bir eğitim veriyoruz burada.
Ee, Onur'dan direkt eğitim alıyorum şu an.
Evet.
Ben zaten bütün drone işlerini gene Onur'dan öğrendim yani.
Onur, senin YouTube'da var değil mi? Drone adam diye.
Evet, Drone Adam diye drone kanalım var.
Oradan eğitim veriyorsun.
Eğitim videolarım var.
Hem de biz e, almadan izlemiştik.
Evet, ben izledim.
Serdar seni direkt tanıdı. Aa dedi, ben dedi tanıdım.
Evet.
Bir de bir tane de karavanım var.
Evet, Karavan Life diye bir de YouTube kanalım var.
Karavan Life T R diye. Orada da aile hayatını paylaşıyorsun.
Evet, orada karavan hayatımızı paylaşıyoruz.
Bakın. E, Can da yanımıza geldi. E, Pikovan.
Merhabalar.
Can nasılsın?
<laughs> İyi, sizler nasılsınız?
Hiç tahmin eder miydin fuardan sonra böyle bir şey?
Vallahi çok güzel oldu fuardan sonra.
Aslında Can'ı ben size tanıtmıştım.
İyi.
Bir dakika gidiyorum. Bakın bunlar arkadaşımızın e, Gypsy'nin bir çadır sistemi var. Bu da Can'ın. Aslında ben bunu size tanıtmıştım arkadaşlar ama bir de canlı canlı şöyle, ah, hepimizin aynı yani.
İçerimiz biraz dağınık ama.
Bir de canlı canlı şöyle göstereyim. Ee, Canlar bunu kendi üretip
Evet, kendimiz ürettik. Ee, pazarlama aşamasındayız. Ee, ticaretleştirmeye çalışıyoruz. Böyle bir karavan yaptık.
yani e, evet ulaşmak isterseniz bakın Pikovan diye kendilerine zaten ulaşabilirsiniz. Ee, hayır, şimdi çocuklular toplanın.
Ee, salonu istiyor musunuz? Biz yapacağız.
Çocuk çocuklular gelin, bütün çocuklara soracağım. Ee, sizin çocuk artık büyük, on yaşında, yani bana göre büyük. <laughs> on yaş büyük olmuyor da. Ee, çocukla gezmek kolay mı sence? Bir de siz Gypsy ile, yani şu arkadaki hani e, araç üstü çadırla geziyorsunuz.
Araçüstü çadırla geziyorlar.
Kolay mı? Gölgede kaldınız.
Annesi değil.
Ya bizim çocuğumuz hani hep bu hayata doğduğu için biz hani çok uzun zamandır, hani doğduğundan beri belki de geziyoruz. Daha yer çadırında alışık aslında. Onun için bu biraz daha lüks. <laughs> Bunu ilk almaya karar verdiğimizde nasıl yani arabanın üstünde mi yatacağız, biz nasıl olacak, arabanın üstünde mi yaşayacağız falan. Çocuklar için çok inanılmaz şeyler bunlar yani bizden daha çok hevesleniyor onlar.
Evet, hevesliler.
Uyumlu bir çocuksa özellikle, hani ki kızımız çok uyumlu bir çocuk değil ama olsun. <laughs> Onunla bile biz rahat ediyorsak hani inanılmaz rahat ya.
Kimse çekinmesin diyorsun değil mi?
E, kesinlikle çekinmesin. Hani doğadasın zaten, deniz var. Hani çocuk evdeki o hırçınlığın hiçbirini yaşamıyor aslında. Özgür çünkü hani yemeğini yiyor, denizine giriyor. Hani başka hiçbir şeye ihtiyacı yok ki çocuğun. Ailesi yanında.
Keyfi yerinde.
Yani sizin gibi bir de böyle komşularımız olduğu zaman
Aa, bir de
Oo.
ve bir de çocuklu olduklarında biz o kadar mutlu oluyoruz ki herhangi bir sıkıntı hiçbir
tabii.
Aynen.
şekilde yaşamıyoruz.
Ben de. Çocuklu olunca her şey çok rahat oluyor.
Aynen.
Çünkü herkes, evet.
Çünkü çocuklu çocukluyu anlıyor. Ama biri mesela iki kişi gelmişler tatile, yanlarında çoluk çocuk yok. Sende çocuk var, çocuklar onlara gidiyor, onlar sıkılıyorlar falan, böyle çekiniyorsun, geriliyorsun. İşte aman çocuk rahatsız mı etti falan diye, ama çocuklu aileler olunca herkes rahat oluyor. Bir de çocuklar kaynaşıyor.
Mesela şöyle. Şimdi arkadaşımızın karavanı, Karavan Life, Onur'un karavanı ve mesela bakın.
Bakın içeride bir karavan var. Çocukların hepsi tepişiyor. Bugünkü karavan bu.
Burada <laughs> hepsi doluşmuşlar şu an, buradalar yani. Harika. Çok güzel. Yani şimdi e, o tarafa da danışacağım. Onların da fikirlerini alacağım. Şimdi hanımefendimiz bizim takipçi arkadaşımız sağ olsun geldi.
Edremit'ten. <laughs>
Şimdi diyor ki çocukla yapamayız. Bak şurası var ya, şu gördüğün otayı bak gel. Biz çocuk için yaptık şu an bu ortayı, bize kızıyorlar. Çocuklar burada rahat olun. Bak kaç tane çocuk var.
Evet.
Buradaki herkes çocuklu bak. Araçüstü çadırla çocuklu. Çekme karavanla çocuklu. on yedi metreküplü çocuklu.
Şu açıdan,
on bir metreyle çocuklu. <laughs>
okul açısından ben hani siz çünkü devamlı aktifsiniz, geziyorsunuz.
Ama yazın. Ama şöyle, tamam okul dışında yaparsın, hafta sonu yaparsın.
İşte o ancak o üç aylık dönemde yapabiliriz.
Mesela bak şimdi pandemi bittikten sonra online eğitim e, devam etmeyeceği için ben de yerleşik olacağım. Bu sene zaten Serdar karavan yaptığı için gördüğün gibi yerleşeyim. Ama evimin yakınında bir yere, kamp alanında ya da bulduğum müsait bir yerde yerleşeyim. Sen de bu şekil yapabilirsin mesela.
Evet.
Hani aslında biz ne yapıyoruz bayanlar biliyor musun? Ev konforuna alıştığımız için ondan çıkmaya korkuyoruz.
Yok, ben çok özeniyorum.
Gerçekten. Ha.
Yani çünkü evde daha çok iş oluyor. Burası daha rahat.
Kesin, kesinlikle bak.
Giriş çıkışlar yar. Sildin de silmedin de derdi.
Ço- çocukla var ya, yemin ediyorum sana evde oyalamaktan kolay. Bak yemin ediyorum, dört duvar arası bin kat daha zor.
Değil mi?
Bak burada çocuğumu <laughs> görmüyorum. Bak orada oynuyor, arkadaş bulmuş.
Ne güzel.
Yani oyalıyor. Ee, çok daha birisi denizde. Yani gerçekten.
İşte çok özeniyoruz ama büyük bir cesaret hani. Dediğim gibi ilk önce çekmeyle başlayıp daha sonra böyle.
Evet bak gel. Hemen sana çekme. Bak bu arkadaşlar e, bu karavanları kendileri üretiyorlar.
Evet, tanıştık.
Can e, ve e, gözü kapalı öneririm sana bu aracı. Bence senin başlama aracın böyle bir şey olabilir. Çok güzel.
Sadece yatak ve duş mu var bunun içinde?
Hayır. Yatak kalkıyor. Orası çok güzel bir oturma alanı oluyor. Yemek alanı oluyor. İçi gayet geniş. Bak bak içine. Şurada da çocuk için bir yatak var. Aynı zamanda. Çok güzel. Bence senin için bu başlama noktası.
O yatağın alt tarafında buzdolabı var. Oraya çektiğiniz zaman buzdolabı çıkıyor. Burada da dış mutfağımız var.
Anladım.
Merhaba. <laughs> Ve çocuklu bir anne.
Aa, çok iyi ya.
Çocukları var yani.
sekiz senedir kamp yapıyoruz. Kızım beş aylıkken Bozcaada'da başladık biz onunla beraber. Sonrasında işte yer çadırıyla başladık. Araçüstü çadır aldık. Daha sonrasında daha küçük bir karavan aldık. Baktık ihtiyaçlarımıza e, yansıtmıyor. Hani biz bütün ihtiyaçlarımızı karşılayamıyoruz. Ne yapalım, ne edelim? Zaten e, biz sanayiciyiz, otomotiv sektöründe yer alıyoruz. Kendi işimiz var.
O da iyiymiş.
Evet, e, çizimi, mühendisliğini eşim yaptı. Proje tasarım tamamen eşime ait. Dedik biz kendimize karavan yapalım. Yaptık, sonra çevremiz ve ailemiz bizi çok destekledi bu konuda. Dedi hani niye bunu iş, ikinci bir iş kolu olarak katmıyorsunuz?
Yapmıyorsunuz.
Ama inanılmaz.
Ya olurdu, olmazdı, yapardık, yapmazdık.
Çok güzel yani.
Çıktık, birkaç fuara katıldık. Çok güzel geri dönüşler aldık. Şu an ikinci bir iş kolu olarak işte bizim için ilerle, ilerliyor. Hani bilmiyoruz, ileride belki tek işimiz olur. Çünkü hobimizdi bu bizim.
Vallahi çok iyi. Çünkü herkes buna yöneliyor artık.
Evet, evet.
Evet.
Hobimizdi bu bizim, evet.
Tabii.
Ya özellikle bu pandemi döneminde.
Ve bak bu ortamı şu an iyi gözlemle.
Pandemide arkadaşlarımız çok
Bak herkes çocuklu.
Evet.
Yani ve sor yani. Mesela çocukla gezmenin zorlukları var mı sence?
Zorlukları yok. Ee, yani oluyor, muhakkak oluyor ama Ece huysuz bir bebek değil. Hani biz diyorum ya beş aylıkken çadır kampına ve o zaman Decathlon'un fresh bilekleri vesairesi yok iki bin on dörtte. <laughs> Basit bu şu an BİM çadırı diye e, tasvir ettikleri basit bir çadırla ya şeye gittik. Bozcaada'ya gittik. Oranın da Bozcaada'yı bilmiyorum daha önce gittiyseniz e, tek bir kamp alanı var ve e, bence şu an çok vasat bir kamp alanı. Sadece iki çadır arası bir terliklik mesafeniz var ve biz orada Ece beş aylıkken kamp yaptık.
Hmm.
Ece zaten doğaya doğdu, doğada büyüdü. Çok seviyor.
Alışık.
Alışkın olduğu için şu an biz zorlanmıyoruz. Şu an birçok ve gittiğimiz alanda çocukla aile çok fazla.
Yani ben dokuz yaş...
Yani sabahtan beri bir orada bir orada. Şu an mesela denize gitmiş.
Aynen.
Ee, evet,
Daha kolay bence.
Ay ben
kolay
Kesinlikle.
dokuz yaşındaki çocuğumla düşünüyorum yapabilir miyim diye.
yani.
Ee, hemen hemen nerede bizim on grubumuz?
sekiz senedir yapıyoruz.
Ha, on yaş grubumuz da burada. <laughs> Araçüstü çadırlarıyla beraber.
Şey gibi ya, böyle kreş gibi.
Evet.
<laughs> Gündüz bakım evi
Evet arkadaşlar,
Evet, evet.
tadında.
yeni idealimiz cipsi çadır. Biz de bundan istiyoruz.
Siz onu ne yapacaksınız? Sizin eviniz var. Aslında bir kere adım atsak bunun sonu gelmeyecek.
Ah, bunu söylüyorum işte. Evet, aynen böyle. Bir kere adım at gerçekten. Ona alıştıktan sonra o özgürlüğü zaten evi falan. Bak dün bir hanımefendiyle tanıştım. Bana diyor ki biz beş yıldızlı otelleri boşa gitmişiz diyor. Ben tatil yaptım şimdi anlıyorum. Hani özgürlüğüm kısıtlanıyor. Arabamı diyor koymuşum oraya. İki hafta diyor onlar ne verdiyse onu almışım. Çok doğru. Ha, aşkım sen ne düşünüyorsun çocuklu gezerken?
Çok güzel şeyler düşünüyorum. Ee, mutlaka çocuklarınızla gezin, görün.
Evet, kesinlikle. Hayır. Ya ya hayır, kimse korkmasın. Burada herkesi gerçekten yüreklendiriyorum.
Şimdi ama bak şöyle yapacağız.
Bana Baylar genelde şöyle dönüyorlar.
Bunlarla tamam mı?
Eşimi ikna edemiyorum.
Oyuncağınla oynayacaksın.
Ee, tekrardan söylüyorum. Siz bir adım atın, gerçekten gerisi gelecek. Muhteşem bir özgürlük. Yani şunu sunuyor size, şu özgürlüğü sunuyor. Bence bundan güzel,
Ama bak sen oyuncağını paylaşmadın. O da şimdi oyuncağını seninle paylaşmıyor.
bundan güzel bir şey olamaz.
Tamam mı?
Çözüyoruz, çözeceğiz.
Anlaştık mı?
Çocuklu hayat ve kamp çok güzel arkadaşlar.
Şimdi sen kendi oyuncağını al gel.
Bade'nin üçüncü pastası. <laughs> Çok şükür.
Geç geç.
Böyle bereketli güzel sofra ve arkadaşlarla.
Doğdun Bade, iyi
Bade. Hadi.
Çok teşekkür ediyorum.
ki doğdun Bade, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Bade.
Hadi bakalım. Tamam.
Gerçek doğum günüm bugün zaten.
Evet, gerçek doğum günün bugün.
Evet, çok teşekkür
Aa, öyle mi?
Tabii, gerçek doğum günü bugün.
ederiz. Evet.
Zaten biz biliyorduk öyle olacağını.
Tamam.
Süpersiniz.
Süpersiniz. Çok teşekkür ederim canım.
Ne demek?
Güzel. Tabii. Gel.
Gel hadi bir daha üfleyelim Nisan, gel.
Bir de Nisan üflesin. Dur.
Hadi.
Bir de Nisan, bir de Nisan üflesin.
Evet, evet. Yoksa bugünkü krizden sen kurtulamayacaksın.
Hadi bakalım.
İyi ki doğdun.
Dur kızım dur. İyi ki doğdun Nisa.
Hadi Nisan.
Hadi Nisa üfle bakalım. Aferin. Atlas üfledi. Tamam, herkes üfledi.
Harikasın. Hadi üfle kocaman. Harikasın. Hadi iyi ki doğdun Barlas.
Tamam, aferin. Barlas.
İyi ki doğdun Barlas.
İyi ki doğdun Barlas. Tamam.
<laughs>
Hadi herkesin gönlü oldu.
Efsane Karavan Yollardan e, şimdilik size burada veda ediyoruz. Tekrardan görüşmek üzere. Beğenip abone olursanız çok mutlu oluruz.
Ben oğlum şimdi yedireceğim, güçlenecek.